Hepinize merhaba arkadaşlar, ben retatech. Bugün sizlerle beraber kullanmış olduğum veya kampta kullanacak olduğum lambaları incelediğimiz bir seriye başlıyoruz. Ve ayrıyeten bugün kanalımın arkadaşlar tam dokuzuncu yılı. Ee, büyük bir mutluluk içerisindeyim. on bin takipçiye yakın bir takipçiye ulaştık hep beraber. Bunlar tabii ki sizin sayenizde arkadaşlar. Yani yeri geldiği videoları ard ardına attım. Yeri geldi aylarca video atamadım. Şu an olduğu gibi mesela. Ama yine de her zaman beraber olduk. Bir video attık. Destek oldunuz. Hepinize, seven sevmeyen herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz lambalar bir adet pil ile çalışıyor. Yani bir buçuk volttan güç alıyor arkadaşlar. Şöyle küçük kumanda piliyle çalışıyor. Şu kırmızı da takılı değil, mavi de takılı arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Üzerinde bir adet tuşu var. Bir tık yaptığınızda parlak modda yanıyor. Bir daha basarsanız biraz ışığı kısıyor. Kamerada şu an biraz bakın titriyor ışık. Ama normal baktığınızda titreme yok. Bir daha bastığınızda ise S O S moduna geçiyor. Bu şekilde flaşör oluyor arkadaşlar. Bir daha bastığınızda ise kapanıyor. Bunu çantanızın e, kenarına falan, çadırın ortasına arkadaşlar asabilirsiniz. Bu şekilde de bir karabinası var. Veya isterseniz bu karabinayı buradan söküp başka yerlerde de kullanabilirsiniz. Bunu da yine bu şekilde kullanmayı tercih edebilirsiniz. Bu şekilde kamp lambaları, kampla alakalı, doğayla alakalı videolar da gelmeye devam edecek arkadaşlar. Bu video serisinin ilkiydi. Size de kullandığım veya kullanacağım lambaları tek tek videolarını atacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bugün tam dokuz yıl oldu arkadaşlar. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.